Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen altmış dokuzuncu bölüm ikinci fragman fotoğraflarını takdim ediyorum. Çok güzel bir fragman yayınlandı arkadaşlar. Herkes fragmana bayıldı diyebiliriz. İşte sizler için özel bölümden özel kareler videomuzda bulunmaktadır. Eski oyuncuların yeniden kadroya dönmesi de yoğun ilgi gördü. İşte sizler için Tarık ve Saffet kardeşlerinden yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Bakalım bundan sonra dizide olaylar nasıl gelişecek? Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnunsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın.